İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık tablosunda Dirlewanger Tugayı kadar acımasız zulümler işleyen çok az askeri birlik vardır. Bu kötü şöhretli S S Birliği Nazi standartlarına göre bile eşsiz bir vahşetin simgesi haline gelmişti. Bir S S ordu müfettişinin daha sonra ortaya çıkan bir iç raporda belirttiği gibi, Dirlewanger'ın adamları asker değiller, bu tugay suçlulardan oluşan bir anarşi çetesi. Birliğin kökeni adını aldığı komutan Oskar Dirlewanger'ı incelemeden tam olarak anlaşılamaz. Bu alçak domuz ahlaksızlığın komuta edildiği tugayını masum sivil kadınlara musallat edecek kadar aşağılık bir şeytandı. Ancak kariyeri bin dokuz yüz otuz dört yılında Alman Kızlar Birliği'nden genç bir kadını istismar etmekten suçlu bulunmasıyla rayından çıktı. Bu münferit bir olay değildi ve son on yılda birçok kadına cinsel istismar uyguladığı anlaşıldı. Stuttgart'taki duruşması sırasında en az on altı genç kadını daha istismar ettiği yönünde ek suçlamalarla tutuklandı. Hapis cezasına çarptırılan Dirlewanger hem Nazi Partisi'nden hem de çalıştığı devlet memurluğundan ihraç edildi. Ancak S S ordusunda üst düzey bir pozisyona yükselmiş olan çocukluk arkadaşı ve eski yoldaşı Gottlob Berger birkaç yıl hapis yatması ardından onu serbest bıraktırdı. Kısa süre sonra İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi Dirlewanger'ın itibarını geri kazanması için mükemmel bir fırsat yaratmıştı. Çatışmalar genişledikçe Alman ordusu artan insan gücü sıkıntısıyla karşı karşıya kalıyordu. Bu bağlamda Dirlewanger, Nazi Generali Heinrich Himmler'e radikal çözümler öneren bir mektup yazdı. Mektubunda hüküm giymiş ağır suçlulardan oluşan özel birimler oluşturabileceğini ileterek Nazi Partisi'nden yetki istiyordu. Bazı ağır suçlu mahkumların iz sürme, nişancılık ve orman arazisi bilgisi gibi yararlı becerilere sahip olduğu düşünülüyordu. Nazi Generali Himmler bu konsepti onayladı ve Haziran bin dokuz yüz kırkta Dirlewanger'ın liderliğinde Wilddieb Kommando kuruldu. İlk askere alınanlar arasında anne babasını vurmaktan müebbet alan kötü şöhretli Bavyeralı Rudolf Fetzer de vardı. bin dokuz yüz kırk birdeki Barbarossa Operasyonu yani Sovyetler Birliği'nin işgali kontrol edilmesi gereken geniş işgal bölgeleri yaratmıştı. Artık sadece ağır suçlularla sınırlı kalmayıp tecavüz gibi çeşitli türden hükümler giymiş adi suçluları da kabul etmeye başladılar. Gaspçılar, ırz düşmanları, hırsızlar ve aklınıza gelebilecek tüm ahlaksız eylemleri olanlar serbest kalarak bu tugaya katılmaya geliyorlardı. bin dokuz yüz kırk iki yazında yüzyıllardır ayakta duran köyler birkaç saat içinde yanıp kül olan kalıntılara dönüşüyordu. Köy sakinleri sertleşmiş Nazi subaylarının bile dehşete kapılacağı kadar aşırı zulümlere maruz kaldılar. Dirlewanger Tugayı haydutlarla mücadele adlı örtülü bir isim altında Belarus kırsallarında sistematik bir imha kampanyası yürütüyordu. Pripyat bataklıkları bölgesinde gerçekleştirilen tek bir operasyonda altmış bin altı yüz elli yedi kişi öldürüldü ancak sadece iki bin iki yüz elli dokuz tüfek ele geçirilmişti. Bu da kurbanların büyük çoğunluğunun silahsız siviller olduğunu açıkça gösteriyordu.
Yine aynı gün sadece Borki köyünde dokuz yüz ellisi çocuk olmak üzere on bir bin yedi yüz kırk bir köylü katledildi. Operasyondan sonra ele geçirilen birliğin savaş günlüğünde şu tüyler ürpertici kayıtlar yer alıyordu. Görev başarıyla tamamlandı. Operasyonlarımız iki yüz kırk beş gün sürdü ve bin dokuz yüz elli dokuz köy ve yirmi bir ilçe merkezi tamamen yok edildi. Yaşlılar, hastalar ve çocuklar köydeki en büyük ahşap yapıya, genellikle bir ahır veya kiliseye tıkıştırılarak topluca yakılıyorlardı. bin dokuz yüz kırk iki yılının Temmuz ayında Dora köyünden iki yüz seksen dört kişi bir kiliseye kilitlenerek diri diri yakıldılar. Hayatta kalanlar birlik üyelerinin kurbanlarıyla ilgili oyunlar geliştirdiklerini bildirmişlerdir. Savaş sonrası duruşmalarda belgelenen bu oyunlardan biri savunmasız kadınları kışın soğuk sudan mermi çıkarmaya zorlamaktı. Buz gibi suya atılan mermiyi bulamayanları öldürüyor ve bularak çıkanlara ise tecavüz ederek sözde canlarını bağışlıyorlardı. Birçok tanık Dirlewanger adamlarının çocukları süngüyle deldiklerini veya lastik içinde yaktıklarını anlatıyor. bin dokuz yüz kırk dörtte Doğu cephesi çöktüğünde artık alay büyüklüğüne ulaşan Dirlewanger Tugayı kendisini yeni bir harekat sahasına yönlendirilmiş olarak buldu. Polonyalı direnişçiler Almanlara karşı ayaklanmaya başladıklarında Nazi liderliği Dirlewanger'ın adamlarını bastırma gücü olarak Varşova'ya gönderdi. Bu karar İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun toplu katliamlarından birine yol açacaktı. Lanetli Tugay dört Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Varşova'ya ulaştı ve Himmler'in açık emriyle kentin batı bölgesine atandılar. Bu emri sistematik bir katliamlar zinciri izleyecekti. Dirlewanger birlikleri haftalarca bina bina dolaşarak buldukları herkesi öldürdüler. Varşova'daki Wola Mahallesi katliamı bin dokuz yüz kırk üç yazında korkutucu zirvesine ulaştı ve sadece üç gün içinde tahminen iki yüz kırk bin sivil öldürüldü. Okota bölgesinden bir başka kurtulan olan Janina Roninska, öğrenci yurdu Ziemianska'nın nasıl bir işkence merkezine dönüştürüldüğünü şöyle anlattı. Her gün nöbetçi kulübesinde eğlenmek için kadınları seçerlerdi. Kadınların tüm boşluklarını doldurun diyerek bağırıyor ve kör kütük sarhoş halleriyle cinsel istismarlar gerçekleştiriyorlardı. Kulübeye seçilen kadınların hiçbiri canlı dönmedi. Bütün gece istismarın çığlıklarını duyabiliyordu. Şafağın ilk ışıkları Doğu cephesinin donmuş genişliğine karışırken üzücü bir insanlık trajedisinin destanı ortaya çıkıyordu. Kuzey Rusya'nın donmuş tundralarından Kafkasya'nın güneşle kavrulan bozkırlarına kadar uzanan bu cephe ulusların kaderini şekillendirecek mühim bir potaydı. bin dokuz yüz kırk bir kışının bitmek bilmeyen yakıcı soğuğu ortasında bir zamanlar yenilmez görünen Alman ordusu ilk ciddi sınavını Moskova Muharebesi'nde verecekti. Sovyetler Birliği'nin beş Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de başlattığı taarruz Alman ordusunu geri çekilmek zorunda bırakmıştı. Bu durum Hitler kuvvetleri için ilk büyük gerilemeye işaret ediyordu ve övündükleri üstünlüklerine sarsıcı bir darbe indirmişti.
Ancak Doğu cephesinin hikayesi bu zaferle sona ermedi. Savaş her geçen gün daha acımasız ve daha merhametsiz bir hal alarak devam etti. beş Temmuz bin dokuz yüz kırk üçte Büyük Kursk Muharebesi başladı ve bu amansız çatışmalar Doğu cephesinde belirleyici bir bölüm haline geldi. Hisar Muharebesi olarak da bilinen bu savaş devasa boyutlardaki bir karşı taarruzla Sovyet kuvvetlerini yok etmeyi amaçlıyordu. Hava uçakların amansız vızıltılarıyla doluydu, yer tank savar silahlarının gürültülü patlamalarıyla sarsılıyordu. Gökyüzünün kendisi yüzlerce tankın ateşiyle yarılıyor gibiydi. Bu muazzam muharebelerin ortasında savaşın gerçek maliyeti acı bir şekilde ortaya çıktı. Can kayıpları sadece askeri kayıplar açısından değil, sivil halkın çektiği acılar bakımından da sarsıcıydı. Birçok şehir enkaza dönüştü, kasabalar yerle bir oldu ve milyonlarca erkek, kadın ve çocuk yerlerinden edildi. Doğu cephesinde gerçekleşen Kiev Muharebesi'nden sonra savaşın katı gerçekliği hakiki manada dişlerini gösterdi. Kiev Savaşı tarihin en önemli ve en ölümcül savaşlarından biriydi. Ukrayna'daki milyona varan Sovyet güçlerinin kuşatılması ve neredeyse tamamen yok edilmesiyle sonuçlandı. altı yüz binden fazla Sovyet askeri Almanlar tarafından esir alındı ve durdurulamaz gibi görünen Alman kuvvetleri ilerlemeye devam etti. Almanlar için taktiksel bir zafer olsa da Kiev'in düşmesinin sonuçları çok geniş kapsamlı oldu. Kiev'in düşüşü sadece askeri bir yenilgi değildi, bu derin bir trajediydi. Sovyetler Birliği için yıkıcı bir darbeydi, şehri ve sakinlerini işgalcilerin insafına bırakmak zorunda kalmışlardı. Doğu cephesinin hikayesi şaşırtıcı can kayıplarına değinmeden asla tam manasıyla anlatılamaz. Tahminler sadece Sovyetler Birliği'nin yirmi altı milyondan fazla can kaybına maruz kaldığını göstermektedir ki her bir sayı bir hayat, anlatılmamış bir hikaye ve sonsuza dek gerçekleşmemiş bir hayaldir. Adolf Hitler'in demir pençesi altındaki Alman kuvvetleri Sovyetler Birliği'nin parıldayan mücevheri Leningrad şehrindeki kuşatmasını yeni yeni tamamlıyordu. dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk bir sabahının erken saatlerinde Leningrad şehrine tüyler ürpertici bir sessizlik çöktü. Kuşatma sadece askeri bir abluka değil, Hitler'in Sovyetler Birliği'ni savaş makinesinin çarkları altında ezmeye yönelik korkunç planının doruk noktasıydı. Bundan sonrası insan dayanıklılığının ve boyun eğmeyen direncin akıl almaz bir sınavı sekiz yüz yetmiş iki uzun ve acı verici gün boyunca sürecek bir testti. Hitler insanlığı hiçe sayan soğuk bir tavırla Leningrad halkının açlıktan ölmesi gerektiğini ilan etti. Kış şehri buz gibi kucaklarken Leningrad sakinleri kendilerini dondurucu soğuk ve amansız düşman ateşi mengenesinde kapana kısılmış olarak buldu. Şehri yeryüzünden silmeye kararlı olan Naziler tüm ikmal yollarını keserek geriye sadece Ladoga Gölü'nün donmuş genişliği boyunca uzanan tehlikeli bir yol bıraktı. Leningrad'ın içinde hayatta kalmak için verilen günlük mücadele her türlü normallik görüntüsünü uzak ve ulaşılamaz bir hayale dönüştürdü.
Yine de bu umutsuzluğun derinliklerinde bile şehrin kalbi yılmaz bir kararlılıkla atıyordu. Kuşatma altındaki üniversitede çalışan akademisyenler derslerine ve araştırmalarına durmaksızın devam ettiler. Leningrad'ın ruhu belki de en canlı şekilde kuşatmanın derinliklerinde bestelenen Shostakovich'in yedinci senfonisiyle yakalanmıştı. Bu sadece kültürel bir zafer değil, aynı zamanda meydan okuyan bir direniş bildirgesiydi. Kuşatma sırasında doktorluk yapan Annie Marley yaralıları ve hastaları yorulmadan tedavi etmiş ve şöyle demişti: "En zor zamanlarda insanlığımız en büyük silahımızdı." Kuşatma nihayet yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte kaldırıldığında dünya dayanılmaz olana katlanmış bir şehre baktı. Şehrin kendisi eski ihtişamının bir gölgesi gibi duruyordu ancak açlık ve bombardıman altında yaralansa da ruhu bozulmamıştı. yirminci yüzyılın en karanlık dönemlerinde adı Holocaust'un vahşetiyle eş anlamlı hale gelen bir güç vardı. Nazi Almanyası tarafından komuta edilen bu seyyar ölüm birlikleri Doğu Avrupa'nın neredeyse her yerinde yıkım ve dehşet dolu yollar açarak arkalarında acıyla kavrulmuş unutulmaz bir miras bıraktılar. Onların hikayesi sadece bir ölüm ve yıkım hikayesi değil, aynı zamanda insanlığın düşebileceği karanlık derinliklerin tüyler ürpertici bir hatırlatıcısıdır. Kasım bin dokuz yüz kırk birin sonunda iki gün içerisinde yaklaşık yirmi beş bin insanın vahşice katledildiği Rumbula Ormanı katliamı bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Einsatzgruppen güçleri bin dokuz yüz otuz dokuzdaki Polonya işgalinden hemen sonra kurulmuştu. Ancak en kötü şöhretli operasyonları bin dokuz yüz kırk birde düzenlenen Barbarossa Harekatı ile başladı. Sicherheitsdienst, S S ve Gestapo üyelerinden oluşan bu grupların uğursuz bir görevi vardı. Nazi rejimi tarafından istenmeyenler olarak belirtilen diğer pek çok kişiyi toplu olarak öldürmek. Birinci Einsatzgruppen timi tarafından Litvanya'da gerçekleştirilen dokuzuncu Kale katliamları, grubun ölümcül etkinliğini gösteren dehşet verici bir olay olarak tarihe geçmiştir. Alman ordusu ilerledikçe Einsatzgruppen da onları takip ediyor, yeni işgal edilen topraklardaki kasaba ve köylerde toplu katliamlar gerçekleştiriyorlardı. Yöntemleri oldukça etkili ve son derece acımasızdı. Kurbanlar genellikle yeniden yerleştirilme kisvesi altında toplanıyor, uzak yerlere götürülüyor ve topluca infaz ediliyorlardı. Nazi Ana Güvenlik Ofisi'nin şefi Reinhard Heydrich bu operasyonların kilit mimarlarından biriydi. Onun direktifleri potansiyel tehditlere karşı gerekli önlemler olarak gerekçelendirdiği toplu infazlara zemin hazırladı. Heydrich'in soğukkanlı emirleri ona acımasız doğasının bir kanıtı olarak Prag kasabı lakabını kazandırmıştı. Savaş ilerledikçe toplu katliam yöntemleri de gelişiyordu.
Einsatzgruppen daha sonra imha kamplarında kullanılacak gaz odalarının öncüsü olan mobil gaz minibüslerinin geliştirilmesinde de etkili olmuştu. Kargo kamyonu kılığındaki bu minibüsler kurbanların egzoz dumanıyla boğulduğu kapalı bölmelerle donatılmıştı ki bu toplu katliam tekniğindeki korkunç bir yenilikti. Bu minibüslerin kullanımı ölümün sanayileştiğini gösteren tüyler ürpertici manzarayı örnekliyordu. Yürütülen imha operasyonlarının bilançosu gerçekten sarsıcıydı. Sadece Einsatzgruppen biriminin bir milyondan fazla insanı öldürdüğü bilinmektedir ki bu rakam Holocaust'un kurbanlarını içermemektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın gidişatı geri dönülmez bir şekilde Alman güçlerinin aleyhine dönerken yıkılmakta olan Berlin'in kalbinden umutsuz bir ferman yankılandı. on sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte Adolf Hitler on altı yaş ile altmış yaş arasındaki her sağlıklı Alman erkeğini ana vatanın savunulması için askere almayı amaçlayan ulusal milis gücü Volkssturm'a çağırdı. Çaresizlikten doğan bu hareket hem batıdan gelen müttefik kuvvetlerin hem de doğudan gelen amansız Sovyet güçlerinin saldırısıyla karşı karşıya olan bir ulusu harekete geçirme girişimiydi. Volkssturm'a çağrılan askerler çok çeşitli ve hazırlıksız bir gruptu. Okuldan yeni mezun olmuş hevesli gençlerden Birinci Dünya Savaşı'nın dehşetini yaşamış yorgun yaşlılara kadar çeşitlilik gösteriyordu. Aralarında Wilhelm Hübner gibi bu girdabın içine itilen ve hizmetlerinden dolayı demir haç ile ödüllendirilen on altı yaşında bir çocuk da vardı. Bu acemilere eski tüfekler, külüstür tank savar silahları ve hatta savaş için yeniden kullanılmak zorunda kalınan tarım aletleri verildi. Bu gelişigüzel silahlanma Volkssturm'un korkunç temellerini gösteriyordu. Volkssturm'u kurma talimatı doğrudan Hitler'in sığınağından çıkmıştı. Nazi propaganda makinesi derhal harekete geçerek Volkssturm'u Alman kararlılığının vücut bulmuş hali olarak müjdeledi. Ancak sahadaki gerçeklik bu görkemli söylemle taban tabana zıttı. Volkssturm birlikleri genellikle yetersiz donanıma sahipti. Askerler çok az eğitimliydi ve Nazi Partisi'nin askeri deneyimi çok az olan ya da hiç olmayan yetkilileri tarafından yönetiliyorlardı. Bu liderlik ve hazırlık eksikliği birlikler arasında yoğun bir şekilde hissediliyor ve yaygın bir kadercilik duygusuna yol açıyordu. Bir Volkssturm üyesinin dokunaklı düşüncesi bu umutsuzluğu şöyle özetlemişti. Biz Almanya'nın askerleri değildik, bizler kaybedilmiş bir davanın kurbanlarıydık. Bu korkunç olaylarla ilgili anlatıyı sonlandırırken uygarlığın ince kaplamasının her an çatlayabileceği ve altındaki ilkel içgüdülerin nasıl ortaya çıkabileceğini anımsıyoruz.